Gecenin maçında F C Sens ile Miraç Oto karşı karşıya geldi. Gerçekten de bizler yönetirken, arkadaşlar izleyenler izlerken, oynayanlar da oynarken çok keyif almıştır. Yani ufak tefek sertlikler olsa da bütün arkadaşlar futbolu bildiği için mükemmel bir mücadele oldu. Sertlikler de örtbas olmuş oldu. Centilmence mücadele oldu. İki takımı da öncelikle kutluyorum. Büyük olarak abilerden başlayalım. Miraç Oto'dan. Evet.
İki haftadır hakemler sayesinde puan kaybediyoruz. Zaman sürekli, geçen hafta da aynıydı.
Geçen haftayı söyle, geçen hafta.
Geçen hafta dayak yedik. Yani e, bu hafta da benzeri şeyler oldu zaman açısından. Hakemler atamalarını biraz daha e, dikkatli olmalarını diliyorum.
M K.
Ne gayet sesler.
Tebrikler abi, ayağınıza sağlık.
Aynen öyle.
Evet.
Arkadaşlar tebrik ediyorum.
Kerim abi golleri attın bu akşam sen de.
Evet, arkadaşlar tebrik ediyorum. Bizden gençler bizden çok koştular.
Aynen evet.
Arkadaşlar
Çok koştukları için de bizden hak
Arkadaşlarıma da tebrik ediyorum.
zaten golleri
ettiler galibiyeti.
Ama sizi yenerdik ha.
attınız. Abi golleri attınız, onlar da misliyle karşılık verdi.
Takımımız yoktu yandan söyleyeyim.
Evet.
ona beş bitti.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, yakalayabilirdik arkadaşlar ama yakalayamadık. Onlar daha genç, bir on beş sene sonra bir daha oynayacağız onlarla. O zaman bakalım bizi yakalayabilecekler mi?
Ama çok zor anlar yaşattınız. üç sıfırdan dört üçe getirdiniz.
Evet. Aynen öyle bak. Onu da söylemek lazım.
Yani evet, onu da unutmamak gerekiyor. Onlar e, bir anlık boşlukta apalladılar.
Evet. Te.
Sizin mücadelenizden dolayı.
Arkadaşlar tebrik ediyorum.
Kaleciye de bir antiparantez açalım.
Kaleci.
Abi
Mükemmel oynadı.
Her şeyden önce
kalecimiz her zaman maçın adamıdır.
Evet.
güzel bir maçtı. Ben bunu dile getireyim. Şu ana kadar oynadığım burada turnuvada en zevk aldığım maçtı kesinlikle arkadaşlar.
Dediğimiz gibi herkes zevk aldı.
Aynen öyle.
Arkadaşları tebrik ederim. Ben de son son dakikalarda biraz zevk almadım ben
Ufak tefek şanssızlıklar
Olacak o kadar.
açıkçası ama
O kadar olacak
oldu. Evet.
biraz dağıldık.
arkadaş.
Gerçekten tebrik ederim. Arkadaşlar yolu açık olsun. Tebrikler.
İnşallah ilerleyen maçlarda sizlere başarılar abicim benim. Çok sağ olun, ayağınıza sağlık.
Her şey.
Evet.
Evet Yahya abi.
Ya ya konuş.
Abi öncelikle size teşekkür ediyorum. Rakip takıma Miraç Oda'ya harbiden teşekkür ediyorum. Yani bugüne kadar bu turnuvada oynadığım en hoşuma giden, en güzel maçtı. Rakip yani hepsi centilmen de hepsi gır gır şamata güzel maç geçti. İnşallah bir daha yaparız aynı aynı şekilde.
İnşallah.
Güzel arkadaşlar.
İnşallah elemelerde bir daha karşılaşırsınız inşallah.
İnşallah yollar açık olsun.
Evet.
Yani hepsini tebrik ediyorum.
İki takımın da ayağına sağlık. Başarılar, hayırlı akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.